Bakın. Stumble Guys ne zamandır oynamıyoruz biz? Şimdi Stumble Guys oynayacağız bugün. Yine okula giremedim ya. Giriş yapılıyor. Tamam. Ücretsiz paketler varsa biz de varız kardeşim. Hadi bakalım alalım. Ya onu alsaydın ya. <gasps> Abi efsaneviye gitseydim, bu ne? Ücretsiz iki bin yirmi beşe ücretsiz. Ücretsiz sanırım. iki bin yirmi üç dansıymış bir de. Dans dans dans. Şunları da bir alalım. Allah bismillah. Yıldızlar. Bu yıldızlar ne işe yarıyor? Bilmiyorum ben. Ha, şimdi hatırladım ya. Bir kuruş. Bir kuruş. Abi niye çıkıyor? Hemen şimdi gidiyorum. Bu karakteri seçiyoruz abi. Bir de başka bir şey seçelim yani. Ee, ne seçelim? Normal karakteri seç. Ben buna alıştım. Yemin ederim ki. Ne diyormuş bunun? Hemen arkamdan giderken. Oh oh. Oh iki bin yirmi beş. Arkadaşlar bunların hepsini koyuyoruz şimdi. Hilmi'nin yanına da. G G. G G'yi de koyalım. Şimdi iki bin yirmi beş için şu an iki bin yirmi beş yani. Bir maça girelim. Yılbaşı yükleniyor. Sırada kim varmış? Bazen kırmızı çıkıyor. Öyle çıkınca zor mu oluyor? Hadi bir tanesi çıksın. Yani rastgele bas. Abi ben bununla çok kötüyüm.
Şimdi ben iki bin yirmi beş şunları açalım. Bir tane kullanabiliyor muyum? Bomçuk, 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 bomçuk. iki bin yirmi beş. Bir tane muz atayım. <laughs> Aa, bir tane muzuma düştüler. Arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel abi, gel abla. Abla gel, abla gel abla. Ama parkur sırası Musab Barut'u almayacaktınız. Allah bismillah. Arkadaşlar şöyle. Hop. Hı, hı, hı. O eşi ol eş. <laughs> Çok güzel attım. Şimdi öbürlerini izleyelim arkadaşlar. Bakın çok yaklaşmışlar garibanlar ya. Pes edecekti. <laughs> Oğlumun içinden adam mı çıktı? Yok yani çıkmamış arkadaşlar. Şimdi tam kutlamaları yaptık. Böyle hep dans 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 dans. Hediyoruz. Tamam. Hadi. Oo, en sevdiğim. Blok dans çalmış. Ben bugün iki bin yirmi beşe gidiyorum. Ha ha ha. Ha. Abi kırdım bir tane. Alın bir tane müzik aşağı attım dünyanın aşağısına. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir tane aç gidelim falan. Şöyle bir tane biraz. Hoppala. Çok güzel şeyler buluyorum. Çok güzel yapıyorum. Ama bir tane ya muz. Ya muz niye hep ıskalıyorum? <gasps> Abi, abi ben gidemem, gidemem, gidemem. Gidemem. Ne yaptım ya? Uf, ne güzel oynuyordum. Vallahi çok güzeldi. Bugün işte şeye yükselebilirdim. Al, bal. Etkinleştir. Al. Mavi olanları tek alabiliyoruz. Lan bu cibiliş. <laughs> Hı? iki bin yirmi beş. Hoş geldiniz. Burası cehennemin ilk patladığı yer. Oyuncu mu? Oyuncu öğreniyor ya.
Arkadaşlar. Tam kar topu yeri çıktı. Ben burada çok iyiyimdir eskiden ama belki şimdi iyi değilim. Kötüyüm. Ben adımı hala şey yapmamışım ya. Abi sen iki bin yirmi beş şeyi çıkartıyorsun. Ben de çıkartabiliyorum. Ama bana çıkmıyor. Şöyle arkadaşlar. Ben eskiden İstanbul Guys'ı bu tableti yokken indirmiştim. Çok iyiydim bu haritada ya. Yani bu haritada çok iyi. Sınır geliyordu. Biraz muz koyalım mesela. Muz koydum. Bir tane düştü aşağı. Vefat etti. Abi böyle ya. Şeyle gitsin. Aynı. Abi on altı olacak hadi. Abi. Abi abi suyu çekeceğim. <laughs> Kaydı lan. Hak kazandım. <laughs> Abi o neydi? Abi. Abi o neydi size gördünüz? O neydi lan? O neydi? Tamam. Hadi başlasın. Başlayalım. Güzel bir şey var ya. Baş düşmanım çıktı. Tamam hadi. Lan ezan okunuyor. Biraz sesini kısayım. Sesini çok kısacağım arkadaşlar. Hepsini kısacağım. E, kıstım arkadaşlar. Ya en arkada kaldım o sırada. Abi. Bu kadar da olmaz yani. Gel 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 gel. Sesinin hepsini kısmayacaktım. Abi aç biraz. Hop. Hop arkadaşlar. Hop. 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 Nasıl elendim? Hayır. Arkadaşlar elendik ya. Tur sona erdi. Niye hep eleniyorum? Niye hep eleniyorum? <sighs> Yani gerçekten haksızlık abi. Tekrar bir tane daha oynayacağım. Tekrar.
Oyuncu bekliyor. Arkadaşlar. Oh! Adamsın lan. En sevdiğim haritayı getirdi arkadaşlar. Siz bilmezsiniz. Ama benim bu haritada ne başarılarım vardı, neler neler. Hangi başarılarım vardı? Eskilerden neler. Abi ona <laughs> değdi. Havuza düştün. Ben değmedim iyi ki. Bak bir de ilk haritanın bu olması çok iyi. Abi kendimi kaydırdım abi. Abi ne yaptın? Eskiden o, o zıpladığım yerlerden zıplamayarak geçerdim. Çok güzel gidiyorum. Abi. Ben var ya, ben demiştim lan burasının, buranın kralı benim abi. Abi. Ya tamam bozdun lan terbiyesiz. Hoppala. Ben demiştim size. Ben demiştim kardeşim. <laughs> Lan daha bunlar burada. <laughs> Geçemediler daha. İstanbul Guys yazıyor. Etiketlerde. Biz neredeyiz? Neyse ya, kendimi göremedim. Şaka şaka ben gördüm. Bak ikinci turda o çıksa. Baş düşmanım çıktı. Ben buralarda hiç iyi değilim. Biraz iyiyim de. Neyse. Abi sıcaktır geldik buraya. Abi ne yapak sıcaktır. Öğleleyin gör abi. Otobüse bin. Oo, öyle bir ateştir. Sarılırsan ha bak ben demiştim arkadaşlar. Abi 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 sıcakmış. Çok sıcakmış. Sıcakların kralıymış. Lan sekiz benim yaşım. Tata. Bak tavuk adam da gitti. Ona bir tane muz atsaydın zaten olurdu da. Neyse. Muzun etkisi zaten sıfır saniye bile olmuyor arkadaşlar son. Bir kişi kazanacak da ben. Ben. Oo, Boralo abimin sevdiği harita çıktı. Boralo abimin en sevdiği harita. Tamam buralarda mujlayımı atayım, mujlayımı. Mujlayımı atayım sonra oyunu kazanayım. Kazanayım, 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 kazanayım. Allah belanı versin. <laughs> Eğlendim. Ya çık abi çık.
Ama çok güzel oynadım arkadaşlar. Ay bir de Feride. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yettik guys. Yani çok iyi oynadım demek istiyorum. Ben tekrar gidiyorum. İnşallah çıkar. O harita. Paytak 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 yürüyoruz yürüyoruz. Koşuyoruz kapıya. Festival almaya. Festival festival festival. Hadi hadi seçil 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 seçil. Seçil. He. Evet anne. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şu taraflardan gidiyoruz tabii. Ben bu taraflarda hileli bulmuşum. Arkadaşlar. Bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Bu haritayı hiç sevmiyorum arkadaşlar yani. Bu harita benim baş düşmanım. Ya da muju atacağım. Muju. Mujka mı sikti beni doşu. Yanımda çok iyi fıstık doşu. Ben Allah bu haritayı geçmem. <gasps> Nasıl lan? Arkadaşlar nasıl? Abi. Finish. Finish. Siz geçin, ben bekliyorum. Ben bu haritayı geçemem yani. Oha kazandım valla. Yani nasıl abi? Abi nasıl kazandım lan ben? Ya arkadaşlar ben burada bitiriyorum vallahi bitiriyorum. Çok saçma bir şekilde kazandım yani.